Bir video kaydında daha drone görüntüleriyle ve seslendirmemizle videomuza hoş geldiniz diyoruz değerli takipçilerimiz. Emlakçı Aile YouTube ve Instagram kanalı takipçilerimiz, bugün neredeyiz? Bugün Erdek Karşıyaka Mahallesi'nde 4280 metrekarelik içerisinde çam ağaçları ve zeytin ağaçları bulunan, iki tarafı da kadastrolü yol olan 4280 metrekarelik bir tarlamızın tanıtımı için sizlerle beraberiz. Şu anda videoda da gördüğünüz gibi şu beyaz noktalar aslında tarlamızın içerisinde bulunan arıcılar için kullanılan kovanlar, arı kovanları. Tarlamızın etrafında L şeklinde şu anda ekranda gördüğünüz gibi yaklaşık tam olarak rakamını bilmesek de 100 adede yakın çam ağacı, yetişkin çam ağacı mevcut olduğundan dolayı içerisinde kolaylıkla güzel bir şekilde çam balı üretimi için kovanlarınızı koyabileceğiniz bir alan olduğunu söyleyelim. Bununla beraber içerisinde yaklaşık 85-90 adede yakında zeytin ağaçları mevcut. Bu zeytin ağaçları da yaklaşık herhalde 30 yıllık civarındadır diye tahmin ediyorum, tam olarak rakam bilmesem de. Şu anda içerisinde köylümüz, köyden bir abimiz bir ufak bir hayvancılık yaparak orasını kullanmakta olduğunu iletelim. Ne kadar mesafedeyiz? Etrafında neler var onlardan bahsedelim. Denize olan mesafemiz, köye olan mesafemiz, Karşıyaka Mahallesi'ne olan mesafemiz yaklaşık 1,5 kilometre. Köye girmeden önce bulunan Karşıyaka Açık Programlı Lisesi'nin hemen yan tarafından gireceğimiz bu yere yaklaşık 600-700 metre kadastro yoldan devam ederek ulaşabilecek durumdasınız. Tarlamızın ön cephesinin 62, yan cephesinin de 72 metre olduğunu belirterek yavaştan videomuzun sonuna doğru gelmiş bulunmaktayız. Bir başka videoda yeniden sizlerle beraber olmak ümidiyle diyelim efendim. Emlakçı Aile YouTube kanalından bir başka videoda görüşmek üzere. Bizimle kalın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın.